Buraya ait çöp treni. Bakın tüm muhteşem güzelliğiyle Kotor Körfezi. Ve kale yukarıya doğru çıkıyor. Şu anda biz tam şuradayız. Kale burcu da burada. Gösterelim ucunu. Ve nehir de burada. Bakın. Saat şu anda tam 5. Çanlar çalmaya başladı. Kotor kedisi her yerde böyle bir kedileri hem tişörtlere basmışlar. Kotor'u size karış karış gezdireceğim. Kiliseleri, evleriyle tam bir orta çağ dönemi. Tamamen otentik. Gerçekten mücevher gibi. Zamanın ilginç su pompaları. Tarihi bir sokağına girelim. Bakın çeşmesiyle tam bir orijinal ortaçağ sokakları. Şu anda çıkabileceğimiz en yüksek. Burası Karadağ demelerinin sebebi ne kadar yüksek dağlar var. Etrafında kurulmuş bir yer. Bir papaz kilisenin önünde. Katedrale girelim. Bakın bu şekilde gelip dualar ediyorlar. Artıktan sonra yanına, üstüne ve başına testisini çıkıp dualarını yapıyorlar. Haçlarını çıkartıyorlar. Clock Tower 1602 Saat Kule. Böyle bir kedimiz var. Kotor kedisi. Evet, Heran Gezi dostları. Montenegro'yu karış karış beraber keşfediyoruz. Şimdi de Kotor'dayız. Kotor, Karadağ'ın bence bir numaralı lokasyonu. Arkamda gördüğünüz Venedik Kalesi. Şimdi Venedik Kalesi'ne gezeceğiz. Ama öncesinde tam önünü size aktarayım. Bakın arkadaki Adriyatik Denizi'nden geldiğim zaman şöyle bir muz şeklinde uzanan içeriye bir koy var. O koyda şuradan başlıyor. Transatlantikler de buraya gelip Kotor limanında yolcularını bırakıyorlar ve şu gördüğünüz, hatta en arkaya bakalım, kamera oraya göstersin. Zoom da yapalım. Yukarıda kaleyi gördünüz mü? Oraya kadar çıkabiliyorsunuz. Değerli dostlar, şimdi tarihi kalenin içine girelim bakalım neler var. Beni takip edin. Bakın.
Gördüğünüz gibi kaledeki orijinal kapılarında bu tür hala kalmış Latince yazılar, ta Venedik zamanında hediye eşyaları. Şimdi içeri girelim. Bakın saat şu anda tam 5 ve çanlar çalmaya başladı. Evet değerli dostlar, kaleyi de tekrar gösterelim. Ne kadar ihtişamlı. Burası Osmanlılar döneminde 15. ve 16. yüzyılda birer kez kuşatılmış ama alınamamış. Venedik Cumhuriyeti'ne buranın halkı tabi olmuş. Daha sonra Venedik Cumhuriyeti ile Osmanlılar arasında yapılan anlaşmaya göre burası onlara bırakılmış ve Yugoslavya Cumhuriyeti kurulana kadar Habsburg sülalesinin bünyesinde kalmış. Daha sonra da işte biliyorsunuz 90'lı yıllarda dağılınca Sırbistan Karadağ Cumhuriyeti olarak yoluna devam etmiş. Daha sonra ayrılarak tamamen bağımsız bir cumhuriyet olmuş. Evet, şimdi içeride gezmeye başlayacağız. Devam edelim. Kotor'u size karış karış gezdireceğim. Tamamen turistik bir yer. Burası da Kotor'un şehir içi olan, yani Old Town dedikleri bölge. Kiliseleri, evleriyle tam bir orta çağ dönemi. 17. yüzyılda Pima ailesinin burası malikanesi. Konağı diyelim, bizdeki konaklar gibi. Şimdi kalenin üzerindeyiz. Yani sahil kısmının olduğu yerde. Burası bir restoran aslında. Bakın tüm muhteşem güzelliğiyle Kotor Körfezi. Buraya herhangi bir ücret ödemeden çıkıyorsunuz. Burası da kruz gemilerinin yanaştığı liman ve tam burcun üzerindeyiz. Bu mavzarlardan zamanında küçük toplar, okların atıldığı yer. Fethedilmemek için zamanında böyle hendekler yapılıyordu. Ya da mevcut buradaki gibi nehir kenarına kuruluyordu ki savunma sağlasın diye. 11. yüzyılda kurulmuş bir kale. Zaten Orta Çağ'ın izlerini fazlasıyla yaşatıyor size. O zamandan kalan, bakar mısınız, evler. Gerçekten ben bu Avrupa'daki Orta Çağ'dan kalan Adriyatik boyunca özellikle Venediklerin ve Cenevizlerin elinde bulunan Kaleleri yaşam alanı olarak çok beğeniyorum. Çok düzenli, tertipli. Bakar mısınız? Yani muhteşem taş evler olduğu için tabii bugünümüze kadar gelmişler. Evet. Burada da kale ile ilgili bilgilendirme tablosu var. Bakın bir grafür var. Altında da 1598 yılında çizilmiş bu grafür. Kotor'un bakın şu anda hemen şurası nehir şeklinde, ileride köprü de var. Ve kale yukarıya doğru çıkıyor. Şu anda biz tam şuradayız. Kale burcu da burada. Gösterelim ucunu. Ve nehir de burada. Şimdi yukarılara doğru devam edelim. Kale burçlarından aşağı doğru iniyoruz. Tekrar kalenin içindeyiz. Bakın yukarıdaki kaleye çıkmak imkansız. Çünkü nasıl o şartlarda bu duvarları yapmışlar? Adeta Çin Seddi'ne benziyor gördüğünüz gibi. Burada da ortada bir havuz var. Orta Çağ'ın malikaneleri. Şimdi burada da bir kapı var. Köprümüzü geçiyoruz. Zamanında kaleye giriş kapısıymış burası, köprüsü. Bakın yukarıdaki gördüğünüz yerden buraya kadar hep sularla doluymuş. Etrafı tamamen kanal olarak kazılmış ki hendek olarak düşünün. Evet, buraya ait çöp treni. Harika bir seyretme kulesi. Ana kapıdan sonraki kuzey kapısı burası. 1540 tarihi yazılıyor. Yukarıda da görüyorsunuz amblemler var. Kimin egemenliği, hangi ailenin egemenliği altında belirten armalar var. Tarihi Kotor Kalesi'nin sokaklarında ilerlemeye devam ediyoruz. Bir sürü gizemli geçişler. Dört katlı. Bakın burası daha bir otantik, daha bir eski. Tamamen işte Venedik mimarisini andırıyor. Tamamen otantik. Gerçekten mücevher gibi. Günümüze de miras olarak kalmış. Gördüğünüz gibi tam bir turistik. İçerisinde böyle butik oteller de var. Ve 4 yıldızlı kategorisinde olduğunu söylüyor. Hediyelik eşya satan dükkanlar. Mesela bir tanesini gezdirmek istiyorum. Bu Montenegro Kotor kedisi. Her yerde böyle bir kedileri hem tişörtlere basmışlar. Bakın Montenegro'nun çift kartalı.
Çeşitli küpe, takılar, bileklikler. Hala yaşayanlar var. Cat Shop, Handmade. Ana meydana doğru gidiyoruz. Kilisenin olduğu yere doğru gidiyoruz. Tarihi bir sokağına girelim. Orta Çağ'dan kalan o zamanki taşlar gördüğünüz gibi. Bu evlerde hala yaşayan insanların olması çok ilginç. Bakın çeşmesiyle tam bir orijinal Orta Çağ sokakları. Bakın küçük taşlardan yapılmış. Aralarındaki harçlar gidince tabii ki taşlar meydana çıkmış. Yukarıya buradan çıkabiliyorsunuz. Biz de çıkmaya çalışalım. Çıkabildiğimiz kadar. En azından çıkamayanlar için fedakarlık yapalım. En fazla buraya kadar gidiyorsunuz. Sonra burası ücrete tabi. Kilise var yukarıda. Şanını görüyorsunuz kalesini. Ve fiyatı 15 euro. Şu anda çıkabileceğimiz en yüksek burası. Çünkü kısıtlı bir vaktimiz var. Şimdi geldiğimiz yoldan devam edelim. Dostlar gördüğünüz gibi Montenegro Karadağ demelerinin sebebi ne kadar yüksek dağlar var. Etrafında kurulmuş bir yer. Bakar mısınız ne kadar dik. Evet. Aşağı doğru inelim. Geçmişte böyle bir yerde yaşamak ister miydim? Valla isterdim çünkü korumaklı bir yer. Herkes birbirini tanıyor. Kendimi güvende hissederdim. O zamanki şartlarına göre benim için ideal. İstediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz. Tehlike olduğunda. Çünkü o zaman hayatta kalmak çok zor bir sanatmış. Hem hastalıklar hem düşmanlar, korsanlar. Yani güvenli bir kalenin içinde yaşamak her zaman için daha mantıklı gelirdi bana diye düşünüyorum. Birçok yer Hediyelik eşyacı var. Ben de her gittiğim yerde mutlaka magnet ve böyle küçük biblo ya da tabaklar alıyorum. Ana kapının oraya doğru ilerliyoruz. Bir papaz kilisenin önünde. Bakın onların kıyafetleri ve ana meydandaki kilise, küçük bir de bir şapel var. Yani kiliselerin küçüğüne şapel deniliyor. Bizdeki mescit gibi. Burası da katedral. Buranın artık simgesi olmuş. Şimdi şapele girelim. Hediyelik eşyalar da var burada. Katedrale girelim. 1902 tarihi yazıyor kapıda. Telefon konuşmak yok, şapka yok, bikini, mayo, şort, kısa, yeme içme ve evcil hayvan. Gördüğünüz gibi. Ve kiliseden çıkarken aynı dergahlardaki gibi arkalarını dönerek çıkmıyorlar. Yani yüzlerini dönerek arka tarafa doğru, kapıya doğru sırtlarını vererek çıkıyorlar. Bu da bir saygıdan dolayı. Bakın Hazreti İsa'nın burada ikonunu geldi, ibadetini yaptı, saygısını gösterdi. Peygamberine hürmetini, sevgisini göstererek resmini öptü. Bakın bu şekilde gelip dualar ediyorlar. Duadan sonra yanına, üstüne ve başına testisini çıkıp dualarını yapıyorlar. Haçlarını çıkartıyorlar. Ben inançlarını tüm samimiyetiyle yaşayan insanlara büyük saygı duyuyorum. İçeri girerken de çıkarken de gördüğünüz gibi son derece saygıyla, edeple girip ibadetlerini yapıyorlar. Azizleri, buranın küçük bir maketi, daha çok böyle gösterişli olan ibadethaneler Ortodoks mezhebine ait. Tekrar kilisenin meydanına doğru çıktık. Ana meydana doğru ilerliyoruz değerli dostlar. Zamanın ilginç su pompaları çok değişik. Gerçekten.
Burası da farklı bir meydan. Zamanın sarayları bunlar, konakları. Dünya kültür mirası olarak kabul edilmiş ve korunuyor. Gerçekten güzel. Restore edilmiş ve korunmuş. Yani Budva'dan büyük kalenin içi. En az 2 saat ayırmanız lazım. Sadece gezebilmeniz için. Tabii yazın daha çok kalabalık oluyor bu tür yerler. Ana meydan girişteki saat kulesinin olduğu yerdeyiz. Clock Tower 1602 Saat Kule. Evet. Burası da Kotor'un şehir logolarından bir tanesi. Değerli dostlar, yani burası çok tarihi bir yer. Sokakları labirent gibi. Size detaylı bir çekim yapmaya çalıştım. Old Town'u size tanıttım. Başka videolarda görüşmek üzere. Her an bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayalım. Beğenip yorum yaparsanız bu tür videoların çekmesine vesile olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Burası da kapının girişi. Diğer bir kapı. Bakın mazgallar. Buradan gözetlemek için de böyle bir kedimiz var. Kotor kedisi. Burada yuva yapmış kendine ve gelen geçenleri gözetliyor.